Birincisi kendini zor kurtardı. Bak birisi kendini zor kurtardı o koşan adam.
O adamlara da duruyor, Allah'tan duruyor herif. Orada.
Yavaşlıyor ha, o hızla gelse daha da kötü
Bak,
O yukarıdaki şey bırakmadı onu.
şeyler olur la.
önce yukarıya vurdu bir kere.
Ha, yukarıya vur.
Ondan sonra tekrar geldi, bir de aşağıya vurdu. Bak.
Hayır, dönüp kaçacak.
Oo, zabıta arabasına da vuracakmış.
Dönüp kaçacak olmadı.
Neresi orada mı?
O a,
Müdürün arabasına vuracakmış. Tam milim kurtulmuş ha.
Aşağı adam kaçıyor önünden bak.
He.
a, o zor kurtuldu ha. Var bir mucize onun kurtulması.
Ee, o da telefonla konuşuyor, dikkat bak. Adam gördün mü? Ezece yazsın.
Şerif de oradaymış, Şerif de.
Şerif'i de ezecekmiş ya.
Ha, o, o mu Şerif?
Yok, öndeymiş Şerif.
Değil olmadı mı? Ha, ha geldi. Bura on on üç otuz dokuz ha.
Burası çok zormuş ha. On, on.
Tamam abi.
Abi ne için yaptınız bunu?
Eve gelin, eve gelin. On senedir bok on senedir.
Tamam, terliğini ben vereceğim. Terliğini ben arabanın içine vereceğim. Terliğini ben arabanın içine vereceğim.